Hoş geldiniz hepiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Varlık Fonu'ndan geliyorum da. Evet. Kolay gelsin hepinize. Merhaba. Ben Varlık Fonu. Kolay gelsin. Gayet iyi çalışılıyor. Gayet güzel. Gayet güzel çalışılıyor. Devam edelim. İyi günler, kolay gelsin. Ben Varlık Fonu'ndan geliyorum. Nasılsınız? Evet.
Bir izin almadan burada işlem yapamam.
Ne işlemi?
Ya.
Biz 27 Mayıs 2016 resmi gazetesinde yayınlanan. Tabii buyurun. Tabii. Varlık Fonu. Şöyle göstereyim.
Kimlik değil o.
Şöyle Yiğit Bulut'un kardeşi. Şöyle vereyim. Doğrudan Tuzluçayır Şube'yi bana bağladılar da.
Nasıl yani?
Ben Varlık Fonu'yum. Jöleye dayanarak.
Varlık fonuna ait bir kimliğiniz var mı sizin?
Varlık Fonu işte. Varlık Fonu.
Ama hiç hoş değil. Şurada halimizi
Ya nesi hoş değil ya. Ben şimdi doğrudan gelmişim bankama. Burada bakıyorum ediyorum.
Ya banka tamam, sizin banka sizin, tamam onu söylüyorsunuz ama varlık fonu bu tarzda olmaz.
Ya banka işte zaten benim. Hayır bak ben halk değilim burada. Ben burada Varlık Fonu'yum.
Bu olmaz. Bu şekilde olmaz.
Eskiden halkımdı, şimdi benim.
diyoruz. Kendi
Ay Varlık Fonu tamam ne?
Aradın mı?
Varlık Fonu ne?
Alo.
İşte Varlık Fonu.
Müdür bey yakınlarda mısınız?
Tamam, ne demek istiyorsun? Bunu söyle.
Ha ben teftişe geldim. Geldim işte baktım nasıl
Bir acele
Kimlik?
iyi gidiyor.
edebilecek bir önemli durum var.
Varlık Fonu.
yok öyle bir
Gelmeden bir şey anlatamıyorum müdür bey.
Tamam.
Ya benim burası. Ben denetliyorum.
Tamam.
Evet.
Şu anda sizin değil.
Üye misin? Yani yetkili misin?
Ya.
O kuruluştan kimliğini
Evet. Jöleye dayanarak ben buraya geldim.
Yok tamam.
Tamam, anladım. Biz burada çalışalım. Sen ne
Tamam ben Mithat Paşa'ya sorayım. O ne diyorsa.
Tamam oraya şey yapın tamam.
Tamam ben Mithat Paşa'ya bir sorayım bunu. Mithat Paşa ne diyor? Ona göre. Ama güzel yani. Ben gayet beğendim Ziraat Bankası'nı yani. Bir aile şirketi olarak. Efendim hoş geldiniz. Kredi çekecek olan var mı? Hemen vereyim. Kredi. Kredi. Ya ne demek efendim kredi. Kredi bizim işimiz. Alın. Daha fazla ödeyin çünkü. O çok teşekkür ediyorum buradan. Evet gördüğünüz gibi ilk iş günümde verilmiş olan, evet halkımız da burada. Çok teşekkür ediyorum bu ödülü bana layık gördükleri için. Buradan ben çok duygulu anlar yaşıyorum yani Varlık Fonu olarak. Bugün ilk icraatımızı yaptık.
Bizim köylüler getiremedim.
Yani biz Varlık Fonu olarak buradan işte gerekli açıklamaları yaptık arkadaşlar.
Ahmet Hı?
Gayet başarılı gördüm Tuzluçayır Şube'yi.
Mehmet şey ya.
Yani gerçekten anlatamıyorum yani.
Bizim köylü Ahmet var ya, Ahmet var ya.
Çok duygulu anlar yaşıyorum.
Sabah geçten geliyor.
Çok teşekkür ederim. Buradan anneme, babama özellikle, Yiğit abime, Yiğit Bulut'a, Jöle'ye, özellikle Jöle'ye teşekkür ediyorum.
Bu inekler 8 lira verdi, danayı da 7 lira.
Burada herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
10 kere.